Pikachu.
Merhabalar. Gel aşkım gel, korkma gel. Gel ya, buraya geçebiliriz gel.
Bu ne oğlum? Kadınlar ne alaka? Yukarı çıkıyoruz.
Canım sevgilim, seni bir yere götüreceğim.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ya sen Sıla'yla oturuyoruz diyorsun. Aşağıda bir sürü kadın var kanka. Onlar ne alaka? Allah'ını seversen. Annem de yok evde. Annemin arkadaşları da kim bunlar oğlum?
Bizim arkadaşlarımız.
Lan ne senin arkadaş?
Artık ağlamayı bırakır mısın? Güzel bir şeye vesile olduk biz bugün. Sıla Hanım.
Efendim?
Müsait misiniz?
Tabii ki de.
Gel bana güven. Heh, kapı orası.
Ya ben kendi odama niye böyle giriyorum Alperen?
Bağırma, ses yapma bak. Çok çok sinirleniriz.
Niye oğlum?
Gel. Devam et hayatım, devam et.
Ayağımın altında ne var aşkım?
Aşkım sakin ol.
Şimdi alkışlayabiliriz.
Woo!
Lan evet ya.
Kreşimize hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz siz?
Merhabalar.
Ne?
Onun odasındasın.
Senin odan mı? Hayır, benim odam burası.
Hayır, onun odası.
Merhaba. Boyama mı yapıyorsun?
Evet.
Benim odam ya. Köpek balığı.
Bak bu da gergedan.
Bizim odam.
<laughs> Senin odan mı burası?
Evet, onların odası artık lütfen.
Benim odam ya.
Evet.
Benim olsun.
Benim odam.
Hayır, benim olsun.
Girebilirsin ama benim odam.
Oh, aldı cevabını.
Ah, izin de aldın.
Bizim olsun.
Ne senin olsun?
<laughs>
Ve Ahmet ben bu arada, merhaba.
Ama Elisa.
Senin adın ne? Elisa. Senin adın ne kız? Şşt pişt tatlış.
Ne?
Ne?
Defne.
Defne, sen kimsin?
Yemin ederim 5 dakikadır adını soruyorum, bana bir kere cevap vermedi bak.
Ece Nur. Senin adın ne dostum? Kim? Oo, bardakçı şekli. Senin adın ne? Ben de Ahmet, memnun oldum. Benim kreş mi şimdi burası?
Evet aşkım, sen de
ACD kreş.
Ya.
manager yani müdürsün.